Dila. Ne oldu, korkuttun mu?
Dalmışım öyle.
Yine bir sis çökmüş senin yüzüne. Hayırdır?
Haberleri gördün mü?
Gördüm. Hadi gözümüz aydın, kurtulduk Behram Adıvar'dan.
Sence gerçekten o mu?
Ne bileyim ben Dila. Sen ne biliyorsan ben de o kadar biliyorum.
Kuzgun bu işte bir parmağın var mı?
Var ya da yok, ne yapacaksın?
Kiminle evli olduğumu bilmek hakkım.
Sen başından beri biliyorsun zaten. Düşmanınla evlisin.
Doğru. Hayırdır, yolculuk nereye?
Fazla uzağa değil, iki mahalle öteye.
Mahalleye mi dönüyorsun?
Bir süre Meryem Hanımlarla olacağım.
Neden?
Öyle gerekiyor.
Bana sebebini söyle, neden? Behram'ın ölümüyle mi alakalı?
Tedbir amaçlı.
Başın belada değil mi?
Her zamankinden farklı bir şey yok.
Bana doğruyu söyle. Behram'ı sen mi öldürdün?
Bak bakayım gözlerim ne diyor.
Bana niye hiçbir şey anlatmıyorsun?
Birkaç gün orada olmam lazım. Onları bırakamam.
Ya neden, neden bir şey söyle. Ne yaptın da başlarına bir şey gelmesinden korkuyorsun? Bana hiçbir zaman güvenmeyeceksin değil mi?
Sen geliyor musun benimle?
Bana yalandan beni önemsiyormuş gibi davranma. Ben senin ailen değilim, biliyorum.
Hazırla çantanı birkaç günlük. Sonrasına bakarız. Merak etme, bu ev gayet iyi korunuyor. Korkacak bir şey yok yani. Geleceksen de acele et, çıkacağım hemen. Anladım. Gelmek zorunda değilsin zaten, sen bilirsin.
Vazgeçti belki de.
Sanmıyorum.
Olur mu canım? Trafiğe takılmıştır.
Ah, İki mahalle öteden geliyor anne, ne trafiği ya.
İşi uzamıştır.
Herhalde. Bak dedim. Geldi.
O karşılasın.
Hoş geldin. Geç.
Dila hadi.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
İyi akşamlar.
Hoş geldin abi.
E hadi buyurun oturalım. Anne hadi yardım et de çekelim şunu. Yeterli mi? Çek biraz daha çek.
Tamam ya. Oldu oldu. Geç kızım. Ben, ben çorbaları getireyim.
Sağ ol Kartal.
Oğlum. Tabağını alayım oğlum.
Ben alırım ya.
Ver işte abi.
Abin
Kuzgun sevmez.
Ver kızım. Buyur. Hadi afiyet olsun.
Evine hoş geldin abi.
Yesene.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Öyle eğreti oturma ya. Burası senin de evin.
Benim bu dünyada bir evim yok. Yersizim, yurtsuzum.
Söyleme öyle, babamın gücüne gider. O bizi görüyor. Vallahi bak. Ben öyle inanıyorum. Yani ben böyle avuttum kendime yıllarca. Sen gittikten sonra bizim odada annemle uyudum. Aylarca. Senin yatağına uzanırdı. Senin yastığına sarılırdı. Arada geceleri kalkınca görürdüm. Hiç uyumazdı. Bir keresinde yastığına dokundum. Sırılsıklam. Annem her gece yastığına gözlerini döktü be abi. Şu kapıdaki ışığı hiç söndürmedi. Olur da gecenin bir körü eve gelirsen filan. Evdeyiz anla hesabı. Karanlıktan çok korkardım, hatırlıyor musun? Bir tek sen yanımdayken korkmazdım. Kuzgun abim.
Söyle abi senin canı. Ondan sonra bir daha ne soru ne cevap. Bayılır gibi uyurdun ya.
Sen gittikten sonra şu kapının ışığı doldu odama. Sen gittikten sonra ben o ışıkla konuştum yıllarca. Ve her korktuğumda Kuzgun abim diye seslendim sana. Hiç duydun mu beni abi? Duymadın. Duysaydın o gün tamirhanede olduğumu hissederdin.
Ah be bilsen.
Neyi? Kartal. Bana bak. Ne derdin var oğlum? Söyle. Dök içini bir rahatla, korkma. Kartal. Oğlum ne derdin var?
Anlatmaya değmez, boş ver. Haydi iyi geceler.
Sana da.
Annem senden sonra hiçbir kıyafetini yıkamadı. Oğlum kokuyor derdi.
Hayırdır ya abi kardeş? Sıraya mı girdiniz? Anne güzellemeleri peş peşe.
Ben annem ne yapıyor anlamazdım. Abim yok ki içinde derdim. Ne kokusu. Bir evladın kokusu ne demek ben hala bilmem. Ama sevdiğin birinin kokusunu özlemek nedir biliyorum artık. Bizi hiç bırakma abi. Hep böyle kanatlarını al. Senin en başından beri yerin burasıydı. Biliyorum unutmak çok zor.
Daha zoru var. AFFETMEK.
Şeker Portakalı'nda okumuştum. Çocuk yüreği unutur ama asla affetmez diye. Öyle mi gerçekten?
Keşke olmasa.
Senin bizimle olman lazım abi. Dila'yla neden evlendin bilmiyorum. Ama emin olduğum tek şey var. Bilginler benim kadar senin de düşmanın. Dila da bir bilgin. Ona asla güvenme. Dila senin güvenebileceğin bir eş değil.
Hayırdır? Hastanede öyle demiyordun. Sana aşık falan diyordun. Ne oldu da ağız değiştirdin?
Senin gerçek ailen biziz abi. Yuvan burası. Bırak öfken bize çarpsın, dağılsın, yorulsun, tükensin. Affetmeyi bizimle öğren. Bu şansı bize ver abi. Dila'ya değil.
Hava almaya diye çıktık, lafa boğdun bizi minik kuş.
Ben hiç aşık olmadım abi. O yüzden nasıl bir duygu bilmiyorum. Ama eğer sen ona aşıksan...
Ne diyorsun kızım, aşk meşk? Hadi hava soğudu, hadi içeri geçelim hadi.
Abi bana bir söz ver. Dila'ya karşı her zaman temkinli olacaksın.
Senin antenlere yine bir şey takılmış belli. Sen hariçten gazel okumazsın.
Sadece his.
Bana bak. Bir şey var da söylemiyorsan
Rıfat'ın kızı olması yetmez mi?
sen takma bunları kafana. Hadi.
Abi bir şey soracağım. Buraya gelmenle babamın ölümü arasında bir ilişki var mı?
Bir boşa al şurayı. Bir sal, bir rahatla. Hadi.
Ya tamam dur beni geçiştirme. Gerçekten yapabileceğim bir şey varsa.
Yok. Sen bana güven. Gerisini düşünme. Tamam. Ben babamla ilgili hiçbir şeyin peşini bırakmam. Merak etme.
Şükürler olsun Allah'ım. Sana şükürler olsun. Allah rahatlık versin.
Bulacağım seni baba. Ölü ya da diri.